Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Sıddık. Uzun süredir yoktuk. Bir video çekeyim dedim. Anal bölgemden ufak bir ameliyat geçirdim. Dolayısıyla iyileşme sürecim uzadı. Bildiğiniz gibi biseksüel olduğum için analdan cima yapamadım bu süre zarfında, oldukça sıkıntılıydı. Kendimi tatmin etmek için çeşitli fanteziler. Neyse arkadaşlar, bunları başka bir videoda konuşuruz. Burada iki tane eşek buldum. Amına koyduklarım takım olmuşlar, millete sallıyorlardı. Tabii ki Sıddık'ın hükümdarlığı olaya el koydu ve bu iki ibneye deve güreşi yaptırdım. Gerçekten bu aşağılık piçlerin birbirini yemesini izlemek keyifliydi. Bir saniye arkadaşlar, tuvaletim geldi. Kusura bakmayın arkadaşlar, anal sfinkterlerimi tutamıyorum. Kaç tane anal plak bok içinde kaldı böyle, Allah bilir. Artık onlar bile tutmuyor. Götümün içine battal boy fitil sokacağım.